Merhaba sevgili öğrenciler, KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl LGS 2024'ü geride bıraktık. Sınava girdik, hepimiz kitapçıklarımızı aldık, kontrol ettik. Artık şimdi sıra bu yılın 7'lerinde. 7'den 8'e geçen öğrencilerimiz için ilk konumuz olan çarpanlar ve katlara sizlerle birlikte başlıyoruz değerli çocuklar. Öncelikle bakalım. Pozitif tam sayının çarpanları. Hocam nedir bu? Bir pozitif tam sayıyı kalansız olarak bölebilen pozitif tam sayılara o sayının pozitif tam sayı bölenleri denir. Yani mesela bir örnek verelim. Sayımız 36 olsun. 36'yı ben 2'ye bölebilirim. Değil mi? 2'ye bölersem 18 olur. 36'yı 3'e bölebilirim. 3'e böldüğümde 12 olur. Ve kalan hep 0'dır. 36'yı 18'e bölebilirim. 36'yı 18'e böldüğümde 2 defa vardır ve kalan 0'dır. Yani bu şekilde kalansız olarak bölebilen pozitif tam sayılara o sayının pozitif tam sayı bölenleri deriz. Mesela ben 36'yı 7'ye bölebilir miyim? Değerli çocuklar, 36'yı 7'ye böldüğümde kalanlı olarak çıkar. Bizim şartımız o zaman burada nedir? Kalansız olarak bölebilmesidir. Devam edelim bakalım. Bir pozitif tam sayının pozitif tam sayı bölenleri aynı zamanda o sayının pozitif tam sayı çarpanıdır. Yani az önce örnek verdik. Şimdi 36'yı ben 1'e bölebildim değil mi? Mesela 2'ye bölebildim değil mi? 3'e bölebilirim ben. 36'yı 3'e böldüm 12. 36'yı 4'e bölebilirim ben. 9 defa vardır. 36'yı 6'ya bölebilirim ben. 36'yı 9'a bölebilirim. 36'yı 12'ye bölebilirim. 18'e bölebilirim. 36'ya bölebilirim. Ama şartım ne? Kalansız olarak bölebilmek zorunda. O zaman benim bu sayılarım aynı zamanda nedir? O sayının pozitif tam sayı çarpanıdır. Yani sana soruda kalkıp derse ki 36'nın pozitif tam sayı çarpanları nelerdir? 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36'dır hocam. Peki pozitif tam sayı bölenleri derse yine aynısıdır. 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36'dır değerli çocuklar. O zaman bakalım. Örneğin 12'nin pozitif tam sayı çarpanları. Sevgili çocuklar, burada ne yapmış? 12. Burada bir kuralımız var. Başlamadan önce o kuralımızdan bahsedecek olursak. Şimdi soruda 12'ye vermiş. Biz farklı bir sayı yapalım. Ne yapalım? 24 yapalım. Sevgili çocuklar, bir sayıyı Pozitif çarpanlarına ayırmak için şu kuralı uygulayın. İlk önce 1'den başlayın. 1 ile neyi çarparsam 24 olur. Kuralım budur. 1 ile 24. Daha sonraki doğal sayım nedir? 2. 2 ile neyi çarparsam 24 olur? Sevgili çocuklar 12'dir. Daha sonraki sayım 3. 3 ile neyi çarparsam 24 olur? 8'dir değerli çocuklar. Daha sonraki sayım 4. 4 ile neyi çarparsam 24 olur? 6 kere 4'tür değerli çocuklar. Bir sonraki sayım ne? 5. Ama ben 5 ile herhangi bir sayı çarptım 24'ü bulabiliyor muyum? Hayır. O zaman 24 benim çarpanlarımda yoktur. 5'i atlıyorum. Bir sonraki çarpanıma geçiyorum. Bir sonraki çarpanım nedir? 6'dır. Sevgili çocuklar 6 kere 4'tür değil mi? Ama bak dikkatinizi çeken bir şey oldu burada. Ne oldu? Burada 4 ve 6, 6 ve 4. Bunlar aynıdır. Şimdi ben bu çarpanlarımı yazarken tekrara düştüğüm anda bitiriyorum. Benim mevcut çarpanlarım bu kadardır. Bakın tekrar söylüyorum. Ben çarpanlarımı bu şekilde yazıyorum. Yazdığım çarpanı bir daha yazacak duruma geldiğimde bitiriyorum. Yani tekrar yazmıyorum. Şimdi 6 kere 4'ü yaptım. O zaman bir sonraki 7 yoktur. 8'e geçerim. Bu sefer ne olacak? 8 çarpı 3 yazacağım. Hayır. Biz zaten burada bir kere yazdık. O zaman benim çarpanlarım bu kadardır. Peki. Sana soruda kalkar şöyle der. 24'ün çarpanları veya bölenleri nelerdir der. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24'tür değerli çocuklar. Bu şekilde yazabiliriz. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24'tür. Sana kaç tanedir der? Sayarsın. Hemen sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanedir. Şimdi hemen 12'ye bakalım. Ne yapmış burada? 1'e 12. 2 ile neyi çarparsam 12 olur? 6. 3 ile neyi çarparsam 12 olur? 4. Şimdi 3'ten sonra ne gelmiş? 4. 4 kere 3. Bak. Tekrara düştüğüm anda ne yapıyorum? Bitiriyorum. Benim mevcut çarpanlarım bunlardır. Ve ben bunları yazacak olursam nedir? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'dir değerli çocuklar. O zaman 12'nin 6 tane pozitif tam sayı çarpanı vardır. Ne diyoruz? Kuralımız şu. Aynı iki sayının çarpımı ters döndüğünde işlemi sonlandırabiliriz anlamına gelir. Veya size ne demiştim? Tekrara düştüğüm anda bitir. Hadi sizlerle birlikte biraz soru çözelim.
Evet sevgili çocuklar, bize diyor ki aşağıda verilen sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz. Kuralım neydi? Öncelikle birden başlıyordum. Hemen şöyle yazacak olursam 10'u ayırıyorum. 1 ile neyi çarparsam 10 olur? 10. 2 ile 5. 3 ile bir sayı çarparsam 10 olur mu? Hayır. Atladım. 4 ile hayır. 5 ile evet. 5 çarpı 2. Bu şekilde olur mu hocam? Hayır. Ne yapıyorduk? Tekrara düştüğüm anda bitir. O zaman benim çarpanlarım nedir? 1, 2, 5 ve 10'dur sevgili çocuklar. Hemen 18'e bakalım. 1 çarpı 18. 2 ile 9'u çarparsam 18. Daha sonraki 3. 3 ile 6'yı çarparsam 18'dir. 4 ile yoktur. 5 ile yoktur. 6 ile vardır ama ben burada zaten yazmıştım. Bak ne oldu? Tekrara düştüm değil mi? Tekrara düştüğün anda bitir. Çarpanlarım o zaman 1, 2, 3, 6, 9 ve 18'dir. Hemen diğer çarpanımıza bakalım. Şimdi sıradaki sayım 24. 1'e 24. 2 ile 12'dir. Bir sonraki sayım hemen 3'e geçtim. 3 ile ben neyi çarparsam 24 olur? 8. 4 ile 6. 5 ile yoktur. 6'ya geçtiğim anda bak daha önce yapmıştım. Tekrar düştüğüm anda bitiriyorum. O zaman benim pozitif tam sayı çarpanlarım 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24'tür değerli çocuklar. Hemen diğer sayımız olan 45'e bakalım. 45'i çarpanlarına ayırıyorum. 1 çarpı 45. 2 kere var mıdır? Yani 2 ile hangi sayı çarparsam 45 olur? Yoktur. Veya şöyle düşün. 45'i 2'ye bölebilir miyim ben? Hayır. 3'e bölebilir miyim peki? Evet hocam. 3 çarpı 15. Peki 4? 45'i 4'e bölemem. Veya 4 ile bir sayı çarpımına 45 olur mu? Hayır. O zaman 4'ü atladım. Neye geçiyorum? 5'e. 5 ile neyi çarparsam 45 olur? Veya 45'i 5'e böldüğümde ne çıkar? 9. Daha sonra var mıdır? 6, 7, 8 ve 9. 9'a tekrar geldim değil mi? 9'a tekrar geldiğim için bitiriyorum. O zaman burada benim çarpanlarım nedir? 1, 3, 5, 9, 15 ve 45'tir. Peki soruda bir çeşit de şöyle çıkar. Ne der? Onun pozitif tam sayı çarpanları kaç tanedir? Hemen sayarsın. 4 tane. 18'in 3, 6 tane. 24'ün 4, 8 tane.
45'in peki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanedir değerli çocuklar. Sevgili çocuklar, umarım mantığımız anlaşılmıştır. Çarpanlara bu şekilde ayırıyoruz. Hemen geçelim. Aşağıda açık halleri verilen 4 farklı kitaptan hangisinin verilen sayfa numaralarının pozitif çarpan sayısı birbirine eşittir? O zaman benim burada yapmam gereken işlem şudur. Bu sayfa numaralarını çarpanlarına ayıracağım. Pozitif çarpanlarını veya pozitif bölenlerini bulalım. A şıkkına bakacak olursam 12'nin çarpanlarını hemen bulalım sevgili çocuklar. 12'ye bakıyorum. 1'e 12. Pratik oluyoruz artık. 2'ye 6. 3'e 4. Daha sonra var mıdır? Yoktur değerli çocuklar. O zaman burada bitti. Kaç tane oldu? 2, 4, 6 tane. 13'e bakalım. 13'ün çarpanları sevgili çocuklar 13 bir asal sayıdır. 1 çarpı 13'tür. Başka pozitif çarpanı yoktur. 2 tanedir. Bunlar birbirine eşit midir? Hayır. O zaman A şıkkı gitti. B'ye bakıyorum. 25. 25 ayırdığımda 1 çarpı 25, 2 yok, 3 yok, 4 yok, 5 vardır. 5 çarpı 5'tir. Bak burada çok önemli bir detay var. Şimdi buraya bakıyorsun 4 tane var. Hayır. 5'i 2 defa yazdım. 2 defa yazdığımda onu 2 defa saymam. Bir kez sayarım. O zaman çarpanlarım 1, 5 ve 25'tir. 3 tanedir. Hemen 26'ya bakalım sevgili çocuklar. 26. 1'e 26, 2'ye 13. Buradan kaç tane? 4 tanedir sevgili çocuklar. Buradan eşit oldu mu? Hayır hocam. Hemen 32'ye bakıyorum. 32. 1'e 32. 2'ye 16. 3'e bölebilir miyim? Hayır. 4'e evet. 4 çarpı 8. 5 kere var mıdır? Yoktur. 6 yok. 7 yok. 8 zaten yazmıştım. Tekrar düştü. Ne oldu? 2, 4, 6 tanedir. 33'e bakıyorum sevgili çocuklar. 33. 1 çarpı 33. 2'ye bölemem. 3'e bölebilirim. 3 çarpı 11'dir. 4'e bölemem, 5'e bölemem, 6'ya bölemem, 7'ye bölemem, 8'e bölemem, 9'a, 10'a bölemem. Tekrardan 11'e gelirim. O zaman tekrara düştü. Bitti. Kaç tanedir? 4 tanedir. Hemen 44 ve 45'e bakalım. D şıkkına geçelim. C şıkkımız elendi. D şıkkına bakacak olursak 44'ü çarpanlarına ayıralım. 44. 1'e 44. 2'ye 22. 3'e bölemem. Ama 4'e bölebilirim. 4'e 11'dir. 5'e yok, 6'ya yok, 7'ye yok, 8'e yok, 9'a yok, 10'a yok. Tekrardan 11'e gelirim. Tekrar düştüm, bitti. Kaç tanedir? 6 tanedir. Hemen 45'e bakalım. 45. 1'e 45.
2'ye yoktur ama 3'e vardır. 3'e 15. 4'e yoktur ama 5'e vardır. 5'e 9'dur. Daha sonrasında 6, 7, 8, 9'da tekrara düşer. Bitiririm. Buradan 6 tane çarpanım vardır. O zaman 44 ve 45'in pozitif çarpan sayısı birbirine eşittir. Her ikisinde 6 tanedir. O zaman cevabımız D seçeneğidir. Sevgili çocuklar, umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlaka ama mutlaka bu derste çözdüğümüz soruları, yaptığımız işlemleri not edip tekrar ediyoruz. İyi çalışmalar dilerim.